Kalbi karartan dört şey. Bir, namaz kılmamak. Kalbi karartır diyor. İki, çok gülmek. Biz de gülmek için uğraşıyoruz. Ya gel bir muhabbet edelim diyor, gülüp eğlenelim diyor. Çok gülmek kalbi karartır diyor Hazreti Peygamber Resulullah Aleyhisselam. Üç, çok yiyip çok içmek. Yani böyle aşırı yiyerek uykumuzu getirecek kadar çok yemek. Halbuki Peygamberimiz doymadan kalkın diyor, acıkmadan oturmayın sofraya diyor. Ne güzel bir ölçü koymuş, yapamıyoruz. Dört, içine haram bulaşmış rızık kalbi karartır. Yani merhametsiz olur insan, o haram zehir gibidir, vücudu zehirler ve haram insan vücudunu öyle lekeler, öyle etkiler ki kardeşlerim birçok sevabı insan işleyemez olur. Mesela cimrileşir. Cimrileşmek bir günahtır.